Kısaca hatırlayalım. 5. bölüm fragmanında 21 yıllık sır ve Eleni Esme arasında ipuçları vardı. Sosyal medyada izleyiciler ikiye bölünmüş. Büyük yüzleşme geliyor diyenler var. Klasik twist diye çekenler var. Biz tüm bu yorumu alıp 3 farklı senaryo dalı çıkaracağız. Hangisi çıkarsa çıksın, 6. bölümde şu 5 tema kesin. Kimlik, ihanet, kan bağı, geçmişin açıklanması ve köy içi gerilim. Ekran karardığında bile herkesin aklında tek bir soru yankılandı. Eleni kim? Ve sonunda öğrendik. Eleni, Adil ile Esme'nin kızıymış. Yani bu denizde esen rüzgar bir aşkın değil, gizlenmiş bir evladın rüzgarıymış. Yıllar önce yaşanan o büyük ayrılığın, o kan davasının ardında bir çocuk saklanmış. Bir çocuk ki şimdi hem iki ailenin günahını hem de umutlarını taşıyor. Adil bunu öğrendiğinde sadece şok olmadı. Kendi geçmişiyle, kendi suçuyla yüzleşti. Esme ise o sırrı yıllarca kalbine gömmüş, sessizce yaşamış. Eleni büyüdü. Ama geçmişin suskunluğu da onunla büyüdü. Artık 6. bölümde her şey bu gerçeğin yankısıyla sarsılacak. Fragman da açık açık bunu hissettiriyor. Adil'in yüzündeki öfke artık sadece bir babanın değil, pişmanlıkla yanmış bir insanın öfkesi. Esme'nin gözlerinde ise hem korku hem sevgi var. Çünkü yıllarca sakladığı şey sonunda denizin yüzüne vurdu. Eleni kendini tanıdığına inandığı anda bütün hayatının bir yalandan ibaret olduğunu fark etti. Ne annesine ne babasına güvenebiliyor artık. İçinde hem sevgi var hem nefret. Ve bu ikisi birleştiğinde Eleni yeni bir karaktere dönüşecek. 6. bölüm, Eleni'nin kurban olmaktan çıkıp karar veren kişi haline geldiği dönüm noktası olabilir. Peki Adil ne yapacak? Kızının Eleni olduğunu bilmek ona yeni bir şans mı verir yoksa daha derin bir suçluluk mu? O, yıllardır adaletin peşindeydi ama şimdi adaletin kendisiyle yüzleşiyor. Kızına sarılmak istese bile geçmişi izin vermez. Çünkü Adil'in elleri sadece sevgiyle değil, eski günahlarla da kirli. Esme cephesinde fırtına daha da şiddetli. O sırrı saklamak onu korumamış, tam tersine yakmış. Şimdi hem Adil'in öfkesine hem kızının nefretine maruz kalıyor. Ama Esme kolay yıkılacak biri değil. Onu yıllarca ayakta tutan şey bu gerçeğin bir gün ortaya çıkacağını bilmesiydi. Ve o gün geldi. Artık korkmuyor. Eleni'nin karşısına çıkıp "Evet, sen benim kızımsın" diyebilir. Ama bu itiraf kurtuluş değil, yeni bir savaşın başlangıcı olacak. Eleni'nin duygusal kırılması bu bölümün merkezinde yer alacak. İzleyici onun gözlerinden hem intikamı hem de sevgiyi aynı anda görecek. Bir yanda babasına duyduğu öfke, diğer yanda annesine duyduğu kırgınlık. Ve bu iki duygu birleştiğinde Eleni'nin yapacağı tek şey kalacak: kendi kaderini yeniden yazmak.
Fragmandaki o sahile dikkat edin. Eleni tek başına rüzgarda yürürken arkada Adil'in silüeti beliriyor. Bir baba kız yüzleşmesi geliyor. Ama bu sıradan bir yüzleşme değil. Bu sahne, affedebilir misin sorusunun cevabı olacak. Eğer Eleni babasına sırtını dönerse bu dizide hiçbir şey eskisi gibi olmaz. Ama affederse işte o zaman hem Adil hem Esme için ikinci bir hayat başlar. Yine de kolay olmayacak. Köyde herkesin ağzında artık tek bir cümle var. Yıllarca bizi kandırmışlar. Bu hem Esme'nin hem Adil'in saygınlığını sarsacak. Şerif bu fırsatı kaçırmaz. Eleni'nin ortaya çıkan kimliği Şerif için yeni bir silaha dönüşür. O, bu aileyi parçalamak için geçmişin her detayını kullanacak. Ve 6. bölümde büyük bir ifşa sahnesi görmemiz çok olası. Tahminim şu, Adil, Eleni'yi korumak için her şeyi göze alacak. Hatta Esme ile yeniden aynı cepheye geçecekler. Yıllar sonra ilk defa aynı amaç uğruna yan yana duracaklar. Ama bu birliktelik kısa sürecek. Çünkü geçmiş kimseye huzur vermeyecek. Bir sır daha açığa çıkacak. Belki Eleni'nin doğumuyla ilgili ikinci bir gerçek. Belki o gece denize düşen o meşhur olayın başka bir yönü ortaya çıkacak. Final sahnesi için iki güçlü ihtimal var. Birincisi, Adil kızına sarılmak ister. Ama Eleni onu itip uzaklaşır. Sadece bir cümle duyarız. Senin yüzünden herkes sustu. İkincisi, Esme Eleni'ye yaklaşır ama kızının gözlerinde yılların hesabı vardır. Eleni sadece keşke hiç bilmeseydim der ve uzaklaşır. Bu sahne hem bir vedayı hem de yeni bir başlangıcı işaret eder. Şimdi size soruyorum. Eleni annesini ve babasını affeder mi? Yoksa geçmişin intikamını mı alır? Sizce Adil bu gerçeği korumak için mi savaşır, yoksa sonunda kendini mi feda eder? Ve Esme, yıllarca sakladığı bu sırrın bedelini ödeyebilecek mi? Yorumlarda düşüncelerinizi yazın. En güçlü üç düşünceyi sabitleyeceğim. Çünkü bu hikaye sadece dizinin değil, izleyicinin kalbinin de hikayesi artık. Unutmayın, her sır bir gün açığa çıkar. Ama bazen gerçeği bilmek, yalanla yaşamak kadar acıtır. Deniz taşmaya devam ediyor ve bu sefer dalgalar sadece kıyıyı değil, bir ailenin kaderini de yıkacak. Abone olmayı, zili açmayı unutma. Bir sonraki videoda sahne sahne çözümlemeyle birlikte olacağız. Ve unutma, gerçek her zaman suyun yüzüne çıkar ama herkes o kadar derine inmeye cesaret edemez.